Bismillahirrahmanirrahim. Bugün neredeyiz? İstanbul'dayız.
Yusuf Koparan hoş geldin.
Evet. Sevgili Candan Mühendislik Yılmaz Candan abimin yanına geldik. Değerli dostlarımız sağ olsun Yılmaz abicim bizi burada ağırladı. Şimdi kendisinin montaj yaptığı bir aracımız Ssang Yong mu neydi abi bu?
Ssang Yong Tivoli, Tivoli sıfır bir araç.
Ssang Yong. Ssang Yong. Ssang Yong Tivoli sıfır aracımıza Atiker Gold mu taktık abi?
Evet, Gold.
Türkiye'de Otogaz'ın amiral gemisi, yüzde yüz yerli sermayenin gururu. Atiker Gold montajını bitirdik. Sevgili Yılmaz abicimle beraber şimdi bir performans testine çıkalım. Aracımızı bir görelim. Evet Yılmaz abicim.
Cibimiz yeni abi. Nasıl? Güzelmiş araba değil mi?
Evet, araç, araç güzel abi ya. Gayet güzel.
Abi ışığımız, düğmemiz yanıyor, hemen kapatalım.
Konforlu. Evet abi. Evet.
Önce güvenlik diyelim.
Evet abi. Evet. Araç güzel. bir altı mı abi bu araba?
bir altı.
bir altı benzinli, otomatik vites. Şanzıman geçişleri falan da çok güzel. Araba gayet güzel. Başarılı bir araç yapmış ya Ssang Yong.
Araba başarılı. Atiker Gold nasıl abi?
Atiker Gold zaten biliyorsunuz sektörün olmazsa olmazı. Bizim yerli sermayede gururumuz. Buradan sevgili Atiker Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Atiker abimize de buradan bir kez daha teşekkür ederim. Türkiye'ye böyle bir cihazı kazandırdığı için sevgili Ömer abicime selamlar, saygılar sunuyoruz buradan. Yılmaz abicim.
Evet, aynen abi. Biz de selam söylüyoruz.
Evet.
Atiker Gold Show yapıyor abi.
Şov, evet evet. Hakikaten artık kupon araçlara, özellikle bu tarz yeni sıfır kilometredeki araçlara da Atiker Gold Kit'i biliyorsun abi rahatlıkla uyguluyoruz. Özellikle turbolu araçlarda da her türlü bu işin altından çıkıyor abi. Özellikle Opel Insignia bir altı yüz seksenlere kadar abi. Hiçbir şekilde problemsiz, gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor abi.
Şimdi, şimdi abi Mercedes C yüz seksen iki bin on iki model, iki bin on üç model bir altı montajı bitti.
Atiker Gold. Evet. bir altı kom Evet.
Atiker Gold montajı. Birazdan onun da bir testini yapacağız.
Kompresör. Tamam Yılmaz abi.
Artık Atiker Gold abi insanların özellikle gelip seçtiği, istediği.
Evet, aynen abi.
E, artık pazarlamıyoruz Gold'u. Kendisi gelip istiyor müşterinin.
Gold artık Türkiye'de bir marka oldu abi.
Aynen.
Özellikle ithal pazarda marka ismi de verebilirim. Bu tarzda B R C, Lovato, Prince'e yakın birçok cihazlara artık Atiker Gold rahatlıkla kafa tutuyor Yılmaz abicim.
Evet.
Hiçbir sıkıntısız.
Evet. Nasıl?
Artık eskiden bu tarz arabalara hep bu markalara yönelirdik ithal pazarda.
Evet.
Ama sağ olsun Atiker Gold'la beraber birçok şeye bu tarz arabalarda artık uygulama yapmaya başladık sevgili abicim.